Bugün sizler ile beraber SolidWorks'te önceden hazırlanmış bir teknik resmi üç boyutlu modele dönüştüreceğiz. Bu oynatma listemizin yedinci videosuyla karşımızdayız. Hadi videomuza başlayalım. Temel mantığa da kısaca değinecek olursak bu çizimimiz özellikle tek çizim ile yapılabiliyor. Tek çizimin içerisinden yapacağız çoğu şeyi ve genellikle unsurları kullanarak ekstra işlemleri gerçekleştireceğiz. Hadi videomuza başlayalım. Şu anda ekranda teknik resmi görüyorsunuz. Sizden ricam videoyu durdurup şu anki teknik resmin üzerinden incelemelerinizi yaparak oluşturmaya çalışmanız. Oluşturamadığınız yerde videoyu devamını izleyebilirsiniz. Videoda ben tek bir çizim komutunun içerisinden gerçekleştireceğim. Dediğim gibi bu işlemleri yaparken belli püf noktalara da değineceğim. Ama genel ebatla öncesinden sizin çizmeye çalışmanız öğrenmek açısından daha mantıklı olacaktır. Bunu bir deneyin. Eğer çizemediğiniz noktada takıldığınız bir şey olursa zaten ben videoda oluşturmuş olacağım. Hadi çizimimize başlayalım. Sağ düzlemden başlayacağım ben burada. Çünkü bu geometri biraz daha güzel görüneceğini düşünüyorum. Bu düzlem seçme kısımlarını oturtturmak için eğitim videoları olsun, bu örnek çizim listelerimiz olsun, birçok püf nokta veriyorum. Bunların hepsini bir bütün olarak kabul edin. Yani bu belki sınavınızda çıkan problem bu olabilir veya geçtiğimiz senelerde hocalarınız bu soruları sormuş olabilir. Ee, Soruyu öğrenmek açısından bakmayın SolidWorks'e. SolidWorks'ü özellikle mühendislik okuyorsanız veya bir teknik ressamsanız zaten hayatınıza entegre etmeniz gerekiyor. Ben zaten burada sizin hayatınıza nasıl entegre edeceğinizi anlatıyorum. Sadece örnek çizim videolarını önermesem de mecbur yapmak durumundayız. Çünkü burada kendinizi test edebilirsiniz. Ayrıyeten eğitim serilerimiz de devam ediyor. Bir taraftan onları hazırlıyorum. Orada da gerçek hayata nasıl uyarlayabiliriz? Buradaki modeller nasıl olur? Yani şu anki gördüğünüz örnek çizimlerin çoğu gerçek hayatta olmuyor zaten. Yani o şekilde yapamıyorsunuz. Çok karmaşık geometriler var. Birkaç öğrenci var bana e, LinkedIn'den sağ olsunlar hocalarının sorduğu soruları attılar. Hocaları eleştirmek gibi olmasın ama yani o parça gerçek sektörde kullanabileceğiniz bir parça değil yani. Siz bir kazan yapıyorsanız o kazanın kapağı böyle loflarla oluşturulmuş, böyle çetrefilli, çok böyle endüstriyel tasarıma uygun modeller olmuyor ki. Çok basit şeyler oluyor mesela. Siz tutup da teknik resimde çok zorlarsanız bu programdan da soğutursunuz. O yüzden ben o dozajı arttırmadan bir önceki videomuzda mesela, daha doğrusu önceki videolarımızda çok zor bir örnek göstermiştim. Loft ile yaptığımız mesela o gerçeğe uyarlanabilir bir şey. Yani o parçada çok üst düzey bir parça, yani standart seri üretimde kullanılacak iki parçayı da birbirine kaynaklayarak oluşturduğunuz bir parça. Yine gerçeğe uyarlanabilir bir şey. Ama bazı parçalar geliyor gerçekten Diyorum ki yani örnek ve zorlamak için yapılmış. O yüzden endişe etmeyin. Bu programı hayatınıza adapte etmeye çalışın. Bunu bir oyun olarak görün. Çünkü bu program içerisinde yapabildiğiniz şeyleri printer aracılığıyla olur, C N C aracılığıyla olur. Gerçi ikisi de aynı mantıkta çalışan şeyler. Yani bunlar aracılığıyla siz bunları üretebilirsiniz ve kullanabilirsiniz. Asıl anlamanız gereken bu. Tabi girişi biraz uzun tuttum, kusura bakmayın. Hızlıca videomuza başlayalım. Sağ düzlemi seçiyorum. Ardından daire komutuma giriyorum. Daire komutuma girdikten sonra iki adet dairemi oluşturuyorum. Zaten teknik resimde gördünüz nereleri oluşturduğumu. Sol alt köşedeki daire kısımlarını oluşturuyorum. Dış çapı elli, iç çapı kaçmış? İç çapı da otuz beşmiş. Sıradaki işlemimiz merkez çizgisini almak. Merkez çizgisiyle tam eksene dikey, yani Z, Z doğrusu boyunca bir çizim oluşturmak. Ardından merkez çizgisine tekrar giriyorum. Aşağı doğru oluşturuyorum. Bunları neden oluşturduğumuzu birazdan göreceğiz zaten. Tekrardan bu işlemi gerçekleştiriyorum. Şimdi yapacağım işlem çok basit. Bakın açı vereceğim. Şurayla şurayı seçiyorum. on beş derecelik açımı verdim. Burayla burayı seçiyorum. Buraya da kırk beş derecelik açımı giriyorum. Şu anda aslında çizimimin büyük ölçüde bittiğini görüyorum ben. Burada yapmam gereken şeyler artık çok basit. Yay komutuma giriyorum. Yay komutuma girdikten sonra tam şu köşeyi seçip tam buna teğet gelecek, daha doğrusu çakışacak şekilde yay komutumu oluşturuyorum. Ardından yayın ölçüsünü gireceğim. Şeyin eksenini almış burada, yüz yirmi beş vermiş. yüz yirmi beş radyusu olarak veriyorum. Tabi bayağı da kısaldı gördüğünüz. yüz yirmi beşi verdikten sonra bu oluşturduğumuz yayı da merkez çizgisini, bakın bizim yuva komutlarımızın içerisinde bu eğri bir şekilde yuvayı oluşturmamız için tool'lar mevcut. Yani komutlar mevcut. Bunları göstermiştik. Hızlıca değinelim. Bakın şu noktayı geldik. Burayı seçtik. Ardından eksen çizgimi seçiyorum. Bakın istediğim gibi yuvayı oluşturabiliyorum. Ben burada iki tane oluşturacağım. Komuttan çıkmadan tekrardan hızlıca gelip küçük bir tane de oluşturuyorum. Bunların ölçüsünü hızlıca giriyorum. Büyük olan yirmi, küçük olan da on milimetre olarak radyüsü verilmiş oluyor. Aslında çizimimizin çoğu bitti. Hadi sıradaki işlemlerden devam edelim. Şimdi bakın tam şu noktadan buraya dik bir şekilde gelen bir doğru var. Sonradan ben radyüsleri oluşturacağım bu arada. Extrude komutunu oluşturduktan sonra daha sağlıklı olacaktır. Bir de bakın buradan buraya gelen bir ölçümüz var. Ayrıyeten de yukarıya teğet giden bir ölçümüz mevcut. Buradaki kısımları da kontrol tuşuna basıyoruz. Çizgilerimizi ve teğet olacak yerleri seçiyoruz. Kontrol tuşunu çekince teğet yap çıkıyor zaten. Teğetimizi yapıyoruz. Bakın burası zaten otomatik teğet seçilmiş. Eğer seçilmediyse aynı işlemi buradaki daire içinde yapmamız gerekiyor. Sıradaki işlemimiz merkez çizgisine geliyorum.
Burada rastgele bir yatay çizgi oluşturuyorum ve buradaki yuva komutum için arayüzü oluşturuyorum. Buradan merkezden, yani alt kısımdan yukarıya on iki milimetre olduğunu gördüm. Bunun eninin kaç milimetre görüyoruz? otuz beş milimetre olarak görüyoruz ve şu noktanın da tam merkezdeki ölçüden uzaklığı otuz sekiz milimetre olarak karşımıza çıkıyor. Ve ardından yuva komutumuza giriyoruz. Yuvamızı kolaylıkla bu iki eksen arasında oluşturuyoruz. Siz direkt yuvayı oluşturup yine ölçüyü verebilirdiniz. Sıkıntı yok. Aynı işleme geliyor. Ben merkeze oluşturup yapmak istedim. Yani siz de daha hızlı olsun diye o şekilde de yapabilirsiniz. on beş milimetre et kalınlığı olduğunu görüyorum. on beş milimetreye giriyorum ve aslında çizimimi bitirmiş oluyorum. Şimdi unsurlar komutuna giriyorum. Ekstrüzyon ile katı oluşturmaya geliyorum. Bakın orta düzlem seçili olması lazım. Siz de körse orta düzlem yapabilirsiniz. Orta düzlem on milimetre diyor. Çizimime baktığım zaman ince kısmın sekiz milimetre olduğunu görüyorum. İnce kısım dediğim şuradaki aslında federle de yapabileceğimiz olan komut. Orta düzlemden sekiz milimetreyi girdim. Ardından çizimime tekrar tıklıyorum. Ekstrüzyon ile katı oluştura tıklıyorum. Ve bakın bu sefer şuradaki bölümleri seçiyorum. Buranın da otuz milimetre olduğunu biliyorum zaten. otuz milimetre olarak teknik resmimden görüp oluşturuyorum. Ardından on milimetre olarak bizim radyüslerimiz mevcut. Direkt otomatik zaten on milimetre radyüs geliyor. Şu kenarları seçiyorum buradan. Hızlıca böyle tek tek seçebilirsiniz. Şu şekilde seçtim. Alt bölümde de var. Alt bölümü de seçiyorum ve aslında çizimim bitmiş oluyor. Çizimi yapmak basitti. Sadece dediğim gibi tek çizimi oluştururken biraz teknik resim okuma pratiğiyle tek çizimden oluşturursanız bu tarz geometrilerde çok kolaylık sağlarsınız. Zaten hayatta kullandığımız çoğu geometri emin olun ki tek böyle çizimin içerisinden oluşturulabilecek şeyler. Çok egzantrik şeyler yapmıyorsanız. Mesela bir motor bloğu. Tabii o tarz bir şey yapmanız için de çok fazla deneyime ihtiyacınız olacak. Bir gün motor bloğu da yapabiliriz. Nasıl olur, o sıvı nasıl geçiyor? İçinde görmüş olursunuz az çok. Parçamız bittiğine göre malzememizi atayalım. Malzemeye geldim. Malzemeyi düzenleye tıkladım. Ardından direkt demir kısmı yumuşak demir açıkmış. Aslında bunu da yapabiliriz de gri dökme demir yapalım. Bakın kütle yoğunluğu yedi bin iki yüz olanı seçip uygula deyin. Kütle yoğunluğu bizim için önemli oluyor zaten biliyorsunuz. Hacimden oradan hesaplayıp aslında bu diyor. Bunu elle de hesaplayabiliriz de bu geometrinin hacmini hesaplamak çok zor. İntegraller falan kafanızı karıştırır. O yüzden SolidWorks bunu kolaylıkla yapıyor. Hesapla kısmına geliyoruz. Kütle özelliklerini tıklıyoruz.
bir buçuk kiloyu geçiyormuş. Yani bin altı yüz elli bir nokta elli dört gramlık bir ağırlığı mevcut. Şimdi sıradaki yapacağımız işlem de şu olacak. Bakın çizme geldim. Burada kırk beş derece yerine ben diyorum ki bu elli derece olsun. elli dereceye tıkladım. Çizim değişmedi. Değişmemesinin sebebi yenilememiz lazım. Bunun için kontrol B'ye de basabilirsiniz. Yenileye basıyorum. Bakın çizim değişti. Bunun da kütlesini yorumlara yazabilirsiniz. Videomuzun sonuna geldik. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.